Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün rahatlatıcı video bölüm 2.
Çekiyoruz. Bazı kanalımızın ismini değiştirdiğimiz için bazıları şöyle yazmış. Kızı yani kanalı çaldınız mı yazmış. Hayır, çalmadık. İsmini değiştirdiğimiz için
Herkes değişecek sanıyor.
Yani.
Arkadaşlar bu arada kanalımızı yeni öğrenenler için bu kanalda sadece kız yok. Erkek de var.
Evet. Neyse, video çok geçmeden videoya başlayalım. Ne çorabı ya bu? Desen mi yapıyor acaba?
Dur, evet yapıyordur.
Aa, yıldız. Ay.
Yıldız yapıyor.
Bence deliği kapatma fikri harika. Yıldıza benzemiyor. Kar tanesine benziyor.
Ama çok güzel olmadı mı ya?
Aynen. Ay, olmaz bu. Bu bana çok harika geliyor.
Ya o kadar güzel yapmışsınız.
Kanalımızın
Niye böyle yapıyorsunuz? Aa, eritiyor mu sıcaktan, ne yapıyor?
Ay. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
<laughs> Kediye bak, çok tatlı.
Oh.
Çok tatlı. Arkadaşlar kedi sesi çıkartayım mı?
Hadi çıkart bir tane. <gasps> Ay bu ne? Heykel. Heykel de bana.
Heykel mi?
Heykel miydi o? İnşallah heykeldir. Ay çok dikkatli olması lazım.
Ay bacağına gelmemesi için.
Aha, dikkatli olsun.
Taktik gösteriyor galiba. Aha.
Aa,
Hem bacağına gelmeden çok hızlı yapıyor.
çok güzel. Aa, bunu bir yerde görmüştüm galiba.
Aha.
Lazerle balon patlatmak. 100 tane balon.
Lazer mi la? Gerçek mi lazer?
Hı hı.
Yoksa şey var ya, ışık, o mu? Kediler ona hep ona kovalar.
Yok, gerçek lazer.
Ama lazer. Oha.
Bu arada ama lazer dedin ya, devamını getirecektim ya.
Ay çok güzel olmuyor mu?
Hı hı.
Ana.
Neyle yapıyor? Hamurla mı yapıyor doğru?
Yok. Şeyle.
Çimento gibi bir şey değil.
Çimento ama değişik çimento. Renkli çimento.
Ama çimentolar böyle olur mu ki? Neyse. Ya nasıl hizalarını karıştırmıyor?
Tam hizasına göre yapıyor ya.
Aynen. Bunu yapan sanatçıdır. Yani usta. Ya bu ne, domates mi? İnce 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 ince.
Aa.
4.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Uy.
Güzel. Gidiyor.
Uy.
Uy ne uy. <laughs> Neyse.
Kesin çok güzel bir şey çıkacak bunun içinden.
Bence de. Nasıl yiyorsa.
Bunu bilmezsen yuh derim ama bilmedin. Cam. Hi.
Cama benziyor da başka bir şey olabilir.
Bence de başka bir şey de olabilir.
Anlamadık onu.
<laughs> Ben de.
Gördüm.
Yorumlara yazın arkadaşlar neyse. Aha.
Aa, makarona galiba.
Oha, Nadıl mı? Nadıl'la kapatıyor.
Ne yapıyor? Reklam arkadaşlar. Sizi şey yapmayalım. Evet arkadaşlar. Reklam bitti.
Oha var ya, orada çoğunu Nadıl'la kapattı var ya.
Anladım. Çok.
Evet. <laughs>
Şimdi biri gider oraya dokunur falan. Geri bozulacak. Ne anlamı kaldı?
Aha çok güzel. Ben sevem.
Ben bütün renkleri severim. Hangi rengi severim bilmiyorum ama ben de bütün renkleri seviyorum ben. Dank dank.
Üf be, ne güzel doldurdu.
Bu TikTok'muş.
Bu TikTok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ay. Ay.
Düğmeyi kapatıyor. Düğmeyi kapattım, ne oldu? Kapanmıyor ha. Ha, kapanıyormuş. Oo, hepsi geri kapanıyor. Açılıyor.
Bence kesin şey olacak. Ha, patlayacak diye düşünmüştüm ben.
<laughs> Evet, çok harika bir şey.
<laughs> Üfleseydi bari, tozlar var.
<laughs> Üflesemeye başa gider.
Toz mu ki o? Ha doğru, tozla yaptı onu.
He, geri yap. Ne anlamı kaldı?
Geri yaptığı anlamı kaldı mı?
Kalmadı. Ne yapacak?
Ne yapıyor ya, ben hala anlamadım. Böyle şeyler arkadaşlar yoruma yazarsanız çok iyi olur.
Aa!
Anladın mı?
Aha.
Ne?
Bak baskı yapıp buralara bir tablo gibi bir şey oluşturuyor. Şimdi böyle yapacak. Bu ne?
Ha, arabanın şeyini söktü.
Şimdi niye böyle?
Niye bu, niye?
Ha.
Kırılmış kisi anladım.
Evet.
Ama araba yine silikonla şey oldu.
Aha, yuvarlak çizme ana.
Yuvarlak SS.
Ama yuvarlak daha kolay çizilir onunla.
Aynen. Evet. Bunu çizdin. T'yi nasıl çizeceksin? Yamuk. Hadi yamuk olursa. Ya sabır.
Adam usta ya.
Aynen. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü böyle videolar her insanı etkiler. Çünkü
O muydu o? Ben onu C sandım.
rahatlatıyor.
Stop
Stop.
yapılıyormuş. Ama normalde bizim buradakine böyle yapmadılar. Makineyle yaptılar. Oha! Niye ayağına basıyorsun? Kurumadı. Aha, kurumuş.
Kuruyum boyama.
Çok hızlı kuruyor.
Hemen kurusaydı döktüğü anda bile kururdu. Bu ne? Aa, şey sanatları. Hafiften çiziyor ama sonra kaya gibi oluyor. Allah.
Ama çok güzel olmuyor mu?
Aha.
Oha! Arkadaşlar bu arada yeşilin tam böyle başladığı kıvamı gibi sarı oluyor. Sarı oluyor kıvamı.
Hayır, sarı sarı yeşil.
Sarı oluyor, ondan sonra yeşil oluyor.
Aynen, çok kafa karıştı. Ne kadar rahatlatıcı şöyle şeyler ya. Bu tahta mı bu ne?
Acaba şu anda ne yapıyor ya?
Ne bileyim.
Sünger olsa
Acaba bu ne?
sünger demeyiz. Tahta olsa demeyiz. Çünkü bu kadar hızlı olmaz.
Sünger.
<laughs> Kesin.
<laughs>
Bence de sünger kesin.
Sünger olursa sünger demeyiz. Ama aslında gerçek ismi sünger.
Belki de sünger değildir.
Süngere benzer bir şeydir.
Evet, öyle bir şey.
Evet arkadaşlar.
Bir sorun oluştu.
<laughs> Hemen.
Bu arada arkadaşlar onu görmediniz, baştan açalım.
Ne kadar fazla gittin. Ya. Bu arada biz videoları Rahat Kedi kanalından izliyoruz.
Evet arkadaşlar, inanmıyorsanız rahat kedi.
Rahat Kedi değil. Neyse. Yani şeyden, ha sen şeyi gösteriyorsun. Zaten ekranda da yazıyor.
Şeyin adı.
Zaten ekranda da yazıyor Rahat Kedi diye.
Kanalın adı Rahat Kedi komple. Ama gerçekten rahat ama kedi ne alaka?
Çok rahat kedi. Çok alaka. Tamam tamam tamam. Tamam.
<laughs> Kendini çıkartıyorum. İnanmıyorsanız bir tane videomda ses açık söylerim. Ama efekt koymam tabii ki.
Ya efekt koymayı mı biliyorsun? <laughs> Şeylerini eklememiz lazım.
Uygulamasını.
Hı hı. 9 dakika olmuş. Burada kaç dakika? 8.
<laughs> Bir dakika ileride var ya.
Azıcık fark olsun. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Neye bakıyoruz?
Bu video 11 dakikada bitecek.
Rahatladı. 11 dakikada. Eminsin değil mi?
Eminim. Çünkü video 10 dakika ve biz ondan 2 dakika ilerideyiz.
<laughs> Aynen.
Ve video bitiriş yapacağız. 10 saniye falan.
Ya şey yamuk. Ha tamam. Düzelt oraya. İçimiz şey olsun.
Ah, bir de şurayı da düzelt.
Aa, azıcık daha şey oldu ama olsun.
Evet, düzeltiyorum. Düzelt kanka.
<laughs> Neyse.
<laughs> Kanka nereden çıktı ya? Ta adam bize adam mıdır, kız mıdır nedir? Bizi bile tanımıyor. Bu rahatlatıcı video değil, bu sanat videosu olsun.
Ne? Yok, rahatlatıcı video. Yine de rahatlatıyor bak.
Reklam.
Reklam. Evet arkadaşlar açtık.
Reklam girdi ve değiştirdik.
Evet.
Hemen.
Sabun. Sabun dünyası.
Aa, lütfen ona kare yapacağını söyle.
Yani keseceğini.
Kare yapıp keseceğini.
Öyle söylemese baya baya da.
Öyle.
Ama ya içinde böyle bir şey yok. Keşke olsa.
Ya. Bundan sonra arkadaşlar yarın bu video 15 like gelirse,
15 ya da 6 5 gibi.
evet öyle like ise böyle sabunun kare yapıp kestiği videoları izleyeceğiz.
Hı hı. Sabun videosu <laughs> isminde.
<laughs>
Sabun videosu koyarız.
Evet. Çok değişik olur. Sabunu kesiyor ama ben hala bir şey anlamadım. Keşke kare kare yapsa ya.
Aynen.
Yukarıdaki komşu da tak tak var ya. Ne varsa bir sorun mu var ya? Doğru değil mi? Yukarıdaki tak tak diye vuruyor.
Aynen.
Galiba misafiri gelmiş.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı.
Sonra
Görüşmek üzere. Bay bay.
hoş
Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olup ve yorum yazarsanız isminizi çıkartacağız.
abone olmayı. Evet.
O yüzden bu videoyu like atıp abone olup
Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
bay bay.